Allah sabredenlerledir. Eğer Allah benimle olacaksa sabır ne olursa olsun olmalı bende.
Güzel bir şeydir.
Değil mi? Allah'ın sizinle beraber olmasını sağlayacak, buna vesile olacak haslet sabretmek. Sabretmek ne demek? Tam tersi ise acelecilik demek. Acele etmemek. Gelen musibetin, zorluğun Allah'tan geldiğini bilmek, tahammül göstermek, bir sonunun olacağını kendi kendine telkin etmek ve dayanmak. Sabır, Türkçe tam bir karşılığı yok. Dayanmak, tahammül etmek, işte götürmek, dişini sıkmak gibi kavramlarla karşılanıyor. Sabır bu. Ve muhakkak ki musibete karşı olur. İstenmeyen, olumsuz, hoşumuza gitmeyen, bize ıstırap veren, hatta azap veren durumlara karşı mümkün olduğu kadar dayanıklı olmak, irade göstermek, diş sıkmak, tahammül göstermek. Bunun genel manada ifade edilişi sabır kelimesidir. Ve sabır Kur'an-ı Kerim'de pek çok kez geçer. En çarpıcı, en ünlü, meşhur, bilinen ayet Allah sabredenlerledir. Bir de Asr suresinde geçer. İki satırlık bir suredir. İslam alimleri derler ki Kur'an-ı Kerim hiç gelmeseydi Asr suresi yeterdi insanlığa. Bu kadar özetliyor. Vel asr innel insane lefî husr. Asra kasem olsun, asra and içerim, yemin olsun ki insan zarardadır. İlla ancak iman edenler, salih amel işleyenler ve birbirine sabrı ve hakkı tavsiye edenler. Sabır var orada. Orada sabır var. Yani Kur'an'ın adeta özeti sabır üzerinedir. Mümin elbette sabırlı olacak. İnsan olmanın bir çünkü insan aciz yaratılmıştır. İnsan zayıf yaratılmıştır. İnsan aceleci yaratılmıştır. Bunlar Kur'an'da bildirilir. Bütün bunların panzehiri sabır gösterebilmek. Bu da imanla mümkün. Nitekim Allahu Teala'nın insanlığa model olsun diye gönderdiği bütün peygamberlerin ortak yönü sabırdır. Peygamber sabrı derler ya, bende peygamber sabrı var filan.
Eyüp sabrı vardır.
Eyüp sabrı, peygamber sabrı, hepsinin ortak yönü sabırdır. Çünkü Allahu Teala onları elçi tayin etmiştir. Onlara en yüce, en kuvvetli imanı vermiştir. O imanlarının gereği olarak sabırlı olmaları gerektiğini kendileri bilirler zaten. Bildikleri için de insanüstü, olağanüstü, bizim akıl ve hayalimizin alamayacağı kadar muazzam sabır tavrı göstermişlerdir. İşte Eyüp Aleyhisselam'ın kurtlar içindeyken asla şikayet etmemesi. Hazreti İbrahim'in öz evladını kesmekle emrolunması ve buna itaat etmesi. Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın akıbetinden haberdar olmadığı biricik evladı, en sevdiği yavrusuna karşı fesabrun cemil, ben sabret, güzel bir sabırla sabredeceğim diyerek 30 küsür sene boyunca hiçbir haber almadığı Yusuf'un ayrılığına sabır göstermesi ve daha niceleri.